Bakan Bilgin, Temmuz ayında bütün çalışanların yüzünü güldürecek, enflasyona karşı benim devletim benim yanımdadır dedirtecek bir düzenlemeyi de Türkiye gerçekleştirecek durumdadır diye konuştu. Bakan Vedat Bilgin'den emekli zammı açıklaması. Çalışma Bakanı Vedat Bilgin, yaptığı açıklamada emekli ve memura enflasyon farkının üzerinde zam yapılacağını duyurdu. Türkiye'nin emekçileri endişe etmesinler, Türkiye devleti onların yanındadır. Enflasyon oranının üzerinde kamu çalışanlarını koruyan bir düzenleme yapacağız. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, altı aylık enflasyon verisiyle kesinleşeceğini söylediği emekli zammı hakkında, biz yaklaşık yüzde kırk oranında artış öngörmekteyiz. Bu kapsamda iki bin yirmi iki yılında memurlarımızın aylıklarında kümülatif artış yaklaşık yüzde seksen üçe ulaşacaktır, dedi. Emekli ve memur zammı için belirleyici olması nedeniyle milyonlarca kişi enflasyon rakamları için yapılacak açıklamaya kilitlendi. Merkez Bankası Haziran ayı için piyasa katılımcıları anketini yayımladı. Buna göre Haziran ayı